Baba, biliyor musun anneannemle dedem öyle bir kavga etmişler ki anneannem dedemle konuşmuyor.
Az bile yapmış, ben sana söyleyeyim. Normalde dede dediğin Hulusi Kentmen gibi olur canım. Bizim şansımıza düşe düşe Erol Taş düştü anasını satayım.
Yaran nasıl?
Çok acıyor ya. Hadi bir öp de geçsin.
Haydi sofraya. Hadi.
Oo nemenem.
Evet.
Menemen oğlum, menemen. Yalnız şaka maka senin içinden de bayağı bir ev hanımı çıktı ya.
İltifat ediyorsun herhalde.
Tabii iltifat ediyorum canım. Ev hanımlığı bir kere dünyanın en zor mesleği. Düşünsene, tek başına bütün evden sen sorumlusun.
Evet, almayayım. Hadi başlayın.
Baba, burası ikinci kat.
Poyraz burada mı oturuyor?
Bakma baba, gariban adam.
Siz bekleyin burada.
Sen hiç gariban görmedin mi lan hayatında?
Gariban değil mi abi? Burası da gariban evi değil mi?
Değil.
Abi bence gariban evi. Adam da gariban. Üzülüyorum abi ben bu çocuğa.
Te Allah'ım ya.
Poyraz, babama bu saldırıyı kim yaptı?
Zafer diye bir adam.
Kim o adam?
Delinin manyağın biri.
Nasıl biri yani?
Deli manyak biri.
Ne iş yapar?
Delilik manyaklık.
Ay, ne güzel aydınlattın beni, sağ ol.
Ben bakarım. Aa, Bahri amca.
Ne haber Sinan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne işin var senin burada?
Hoş bulduk kızım. Az seninle konuşalım. Yalnız.
Ne konuşacaksanız benim yanımda konuşun.
Bir müsaade et. Seninle de konuşuruz. Allah bize bir can vermiş. Başına da bekçi dikmiş. Adını da Poyraz koymuş.
Estağfurullah efendim.
Ne yapacağız biz seninle be Poyraz? Ha? Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal.
Allah beni bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim?
Gidebilirdin. Gitmedin. Benim hayatımı kurtarmayı seçtin. Kendi canın pahasına. Neden?
Başka bir şansım yoktu. Sizi öldürmelerine göz yumamazdım.
Senin canını bağışladım. Ama son sözüm hala geçerli.
Kızınızdan uzak durma konusu mu?
Bak Poyraz, sana saygı duyuyorum. Benim için canını ortaya koydun. Minnettarım. Ama bu işe müsaade edemem.
Senden müsaade isteyen mi var?
Ayşegül. Ayşegül.
Çık git hayatımızdan ya. Ne istiyorsun bizden? Biz sana ne kötülük yaptık? Bu adam senin hayatını kurtardı. Hala mı düşmansın? Çık git hayatımızdan baba. Rahat bırak bizi artık ya.
Ayşegül tamam.
Dur. Poyraz. Poyraz canım pardon. Gel. Gel bir bakayım. Canım.
İyi misin? Acıyor mu yaran?
Yok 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 oğlum, bir şey yok, bir şey yok.
Gel. Bir otur şuraya. Gel canım. Bir elini çek bakayım. Dur.
Bir şey yok, bir şey yok.
Dur şunu bir çıkaralım.
Yavaş.
Tamam. Tamam sık dişini hemen bakacağım.
Sen öne geç.
Baba. Bir dakika.
Buyur kızım.
Sen bir soru sordun ya Poyraz'a. Gidebilirdin, niye gitmedin dedi. Ben vereyim cevabını. O lanet dediğim Poyraz var ya, o sevdiği kadınla çekip gitmek yerine burada kalıp senin hayatını kurtarmayı tercih etti. Niye biliyor musun? Hı? Çünkü sende bir baba buldu. Benim kaybettiğimi buldu. Yine babasız kalmak istemedi. Bu kadar basit.
Ama ben neyi kime anlatıyorum? Sen hangi evladının kıymetini bildin de Poyraz'ın kıymetini bileceksin?